Yayın o şekilde olur. Ama benim bir tane telefonum var. John Wick için ben de sizi seviyorum. Teşekkür ederim.
İnanılmaz bir şans oldu benim için. Yani hayatımda ilk defa Gamescom'un canlı şovuna geldim.
Biz bu arada dün şuna karar verdik. Mafya 1 oynadım. Mafya 2 oynayacağım. Mafya 3 oynamayacağım. Mafya 3'ü seyredeceğiz. Mafya 4 çıkınca Mafya 4'ü oynayacağız. Bilginiz olsun.
Abi Gamescom her sene burada şov yapıyor canlı olarak böyle. İnternet üzerinden falan yayınlıyor böyle. Ben de dedim ki ulan hadi Almanya'ya gideceğim, gitmişken de alayım biletini bir seyredeyim. Verdim abi 35 euromu, oturdum koltuğuma. İşte içerisi çok kalabalık falan böyle, coşku moşku falan filan yoğun. Herkes bir gaza gelmiş falan. Ne yapacaklar bize işte arka arkaya oyunlar gösterecekler. En sonunda da bir sürpriz olacağının sinyalini verdiler. Dedim ki ulan en sonunda sürpriz ne olabilir? Düşünüyorum düşünüyorum, aklıma bir şey gelmiyor. En son sürpriz ne oldu abi? Mafya'da <laughs> yeni oyun. Lan hayatımda ilk defa böyle bir etkinliğe katıldım. Son sürpriz oyunu olarak Mafya'yı gösterdiler. Aa! Aa! Yes. Lan şansıma bak, geldim canlı izledim. Mafya duyuruldu. Ve Mafya benim en sevdiğim oyundur oğlum ve Mafya'nın yenisi geliyor. Daha önce söylentiler çıkmıştı zaten abi. Yeni Mafya oyunu Mafya 1'in de öncesine geçecekti. Sicilya'da geçecekti. Yani Mafya'nın orijinaline, kökenine inecekler. Bu sefer Sicilya'da geçen ağırlıklı olarak
Lan bir şey söyleyeyim mi? Çok hype'landım bu arada ben Mafya 4'e.
orada geçen tahmin ettiğimiz bir oyun nasıl olacak çok çok merak ediyorum. Çok bir detay göstermediler. Çok kısa bir şey gösterdiler. O biraz canımı sıktı. Yani göstermişken iki oynanış da gösterdiler. Ama en azından resmi olarak görmüş olduk yani. Güzel olan o. Bir de hikayeye vurgu
2025'te harbiden manyak oyunlar geliyor.
yaptılar yani iki ağırlıklı bir oyun yapacaklarını, hikaye önem vereceklerini söylediler. Mafia 3'teki en büyük hataları bence oyunu çok böyle açık dünya gibi konumlandırmalarıydı. Yani hikaye ilerleyişi neredeyse yoktu böyle abi. Açık dünyada mekan basıp duruyordun. Bölüm dizaynı, görev akışı vesaire gibi konularda çok çuvallamış bir oyun. Bu yüzden zaten büyük tepki çekmişti çıktığı dönemde. Umarım yeni Mafya'da bu hata yapılmaz. Mafia Definitive Edition'la beraber zaten hani bir gönlümüzü tekrar bir kazandılar. Şimdi kazandıkları gönlümüzün üzerinde bir tık daha bir şey inşa etmeleri lazım.
İyiyim canım. Teşekkür ederim sen.
Bir de Mafya'nın çıkış tarihini 2025 demişler. O da çok enteresan yani. Hani GTA 6 ile aynı anda çıkmayı planlıyor. Gerçi GTA 6'da kafa kafaya rakip
Efendim? İmza. Geliyorum. Arkadaşlar ben bir imza atıp geliyorum. İnternetle alakalı bir şey yok mu? İnternet çekmiyor bu. Ben başka bir şey var mı? Geldim.
sayılmaz çünkü GTA 6 açık dünya masterpiece olacakken Mafya bu kez açık dünyada şov yapmaya gitmeyecek çünkü yapamadı.
Sinir oldum sanki yeni Fulya abla. Ne oldu lan? Ne oğlum niye sinirleniyorsunuz?
Boş ver abi, ben de çıkacağım zaten. Takma bunları. Atakan. Oğlum ne oluyor lan? Ne yaşıyorsunuz? Chatimde ne oluyor? Salak AK 19.30'da çıkacağım dedim. Adam gelmiş diyor Fulya abla çok üzülecekmiş. Sen gidince sanki diyor şeyime bak. <laughs> Kanka. Atakan. Atakan hayırdır? Ben de anlamadım. Ne bileyim ya. Chatte var birkaç tane yaşı küçük kardeşimiz. Onlar kendi aralarında takılıyorlar.
Olamadığını fark etti. Ama gene de aynı yıl çıkarlar
Atakan'cığım. Chatimdeki insanlarla ikili diyaloğa girmeyin lütfen. Seninle girene de söylüyorum lütfen.
bilmiyorum ya. Çünkü ikisi de Take-Two'nun oyunu. Yani Take-Two ikisinin de üst çatısı ya. O yüzden belki yani 2025 deyip böyle 2026'nın başına böyle atabilirler.
Etmeyin.
Çünkü oyunla alakalı bir detay da göstermediler. Ne zaman gösterecekler onu da göreceğiz. Bunun dışında başka hangi oyunları gördük derseniz abi, Indiana Jones'u gördük. Ben Indiana Jones'un özel bir sunumuna da katıldım. Bu arada 20 dakika boyunca oyunu bize anlattılar. Yapı olarak şöyle bir şey düşünebilirsiniz abi. Bölüm bölüm ilerlediğiniz, her bölümde işte bazen gizli gitmeniz gereken, bazen böyle aksiyona girmeniz gereken bir yapısı olan oyun. Ama işin özünde macerayı koymuşlar. Yani böyle bir aksiyon oyunu düşünmeyin buram buram veya böyle gizli gizli böyle Dishonored gibi bir şey de düşünmeyin. Temelde yapımcıların yaşatmak istediği şey o filmlerde gördüğümüz macera duygusunu oyuna aktarabilmek. Yani puzzle'lar çözeceğiz, işte bir şeyler keşfedeceğiz, bir şeyler fotoğraflayacağız falan.
Indiana. Oğlum bak bir şey söyleyeyim mi? Harbi çok dehşet güzel oyunlar geliyor ya.
Böyle hani bir şey keşfetme dürtüsünü vermek istiyorlar oyunda. Yapabileceğimiz ekstra yan içeriklerin falan olduğunu söylediler ama bir açık dünya oyunu gibi kurgulamayacaklar. Çok merak ettiğim Crimson Desert'tan, yani gördüğümden beridir bu oyun nasıl çıkacak, nasıl olacak aşırı merak ettiğim Crimson Desert'tan 7 dakikalık bir video gösterildi. Videoyu çok beğendim. Zaten oyunu gösterilen her videosunu aşırı beğeniyorum. Yani bu 7 dakikalık video da bayağı kesintisiz bir aksiyon sahnesini gösteriyordu yani. Önce karakterimiz işte böyle haydutlarla buluşuyor. Haydutları böyle alıyor, bir
Yani mesela buna çok yükselmedim, anladın mı? GTA 5 çıkınca alacağım mı? Alacağım tabii şey 6 çıkınca tabii ki de alacağım.
aşağı atıyor, birini havaya atıyor, birini yukarı atıyor falan. Yani fizikselliği hissediyorsun, anladın mı? Yani düşmanı kavuruyor, bir şeyler yapıyor falan, böyle bir an SmackDown oyunu oynuyormuşsun gibi. Sonrasında da karakterin bir boss savaşını gösteriyor ki boss savaşı da gerçekten uzun süren bir savaş. 3 fazdan oluşuyor böyle. Her fazında böyle ciddi çarpışıyorlar falan. Yani oyunun oynanışının çok keyifli olduğu videolarından bile belli ediyor kendini.
Eyvallah Sushi'cim.
Ama bu tarz bir oyunu keyifli kılmak için combat'ın iyi olması yetmez. Onun dışında abi işte görev dizaynı, açık dünyanın keşfetmeye uygun olması veya ne bileyim böyle iç gıdıklayıcı başka unsurlar. Bu tarz
Aa, Türk oyunu çıkıyor. Ertuğrul oynayacağım bu arada. Ulan bak unutuyorum onu. Epic indirebilsem oynayacağım.
konular da çok önemli. Yani burada nasıl bir iş çıkaracaklar hep beraber göreceğiz ama gösterilen her video beklentimi bir tık arttırıyor. Yani o açıdan sevindim. Normalde bu tarz oyunlarda abi ilk gördüğüm video üf be ne yapıyorlar dersin. Sonradan böyle hype'ın biraz düşer ya. Bunda öyle bir şey olmadı yani. Ama gazı kaçmadan çıkarırsanız <laughs> seviniriz. Call of Duty Black Ops 6'dan da bu arada bir görev gösterildi yani. Bu görev de çok hoşuma gitti. Bu görev içerisinde bayağı bir katman var. Önce abi gizlice bir yere sızmaya çalışıyorsun. Gizlice bir yere sızarken böyle işte yapabileceğin şeyler var. Kılık değiştiriyorsun mesela, arkadan birini alıyorsun. Sonra bir casusluk yapar gibi fotoğraflıyorsun.
Ertuğrul.
Oyunda bayağı ciddi fotoğraflama sekansı gösterildi. Fotoğraflama sekanslarının da ardından da abi işin aksiyon kısmını gösteriyorlar böyle. Klasik Call of Duty aksiyonu bu oyunda da mevcut durumda. Fakat bir farkla Omni Movement sistemiyle. Bu sistem abi sağa sola arkaya öne rahatça atlayıp sıçramamızı sağlayan bir sistem. Aslında bunun en büyük örnek Max Payne verilebilir. Çünkü Max Payne
Oğlum şaka maka harbiden yani Oyun şeyi geliyor ha.
3'ten hatırlayın mesela. İşte her yere atlayabiliyordunuz ya böyle karakterle. İşte bunu first person shooter oyununda gördüğünüzü hayal edin. Tabii slow time yok yani. Hani gerçek zamanlı atlıyorsunuz ama çok rahat ve çok böyle hani her yöne gidebildiğiniz bir oynanış verdiğini söylüyor deneyenler. Kaldı ki videoda bunu görebiliyorsun abi. Evet, özellikle online tarafta oynayanlar bunu kullanarak neler yapacaklar çok merak ediyorum ama single player hikaye modunda da yani bunu kullanmak heyecan verecek gibi duruyor. Fakat benim beğendiğim kısım şu oldu. Sinematik aksiyonu unutulmamış. Bir önceki Call of Duty'nin hikaye modu bu konuda çok eksikti. Oyunun yarısında sinematik bir şeyler denendiyse diğer yarısı böyle saçma sapan bir açık dünya konseptine benzer bir konsept yapılmıştı. Yani kimsenin Call of Duty'den öyle bir
Yani mesela benim bunlar falan hani çok şey yani Call of Duty hani çok burada sponsor varmış ha.
konsept beklediği falan yok. Ya Call of Duty şunun için oynayan var mı abi? Hikaye modunda ben Far Cry gibi gizli gideyim istersem, istersen aksiyona gireyim. Ya sen bunu yapmıyorsun ki, yapamıyorsun da zaten. Yapamadığını da gösterdin. Kardeşim biz seni yıllık sinematik aksiyon dozajımızı, ihtiyacımızı gidermek için oynuyoruz zaten. Zaten senin yaptığını yapan bir oyun da kalmadı piyasada. Bir tek sen veriyorsun bu sinematik aksiyon işini yani. Başka çok az yani.
Korku oyunu da geliyor ya.
Çok nadir geliyor bu tarz oyunlar. Onu
Onun ilk başta zaten DBD'nin şeysi geliyor. Onu kesin oynayacağım. Hani onun şeyi yok anladın mı? Kaçarı yok.
da hakkıyla yapıştılar. Bu gösterdikleri bölümde yaptıkları şeyi o yüzden çok beğendim. Yani o motorla kaçma sekansı falan çok hoş duruyordu yani.
Bazı.
Hani hakikaten Black Ops 6'ya karşı bir heyecanım bir tık yükseldi. O mutlu etti. Umarım oyunun geri kalanında bu tempoyu koruyabilecek şekilde dizayn edilmiştir. Tam bu noktada videomuzun sponsoru Yandex Games'e bir değinelim. Eğer bir oyun geliştiriciyseniz abi Yandex Games'i dikkatle takip edin. Çünkü çok güldüğüm şeylerden bir tanesi şu oldu. Aslında bir yandan da üzüldüğüm şeylerden bir tanesi şu oldu abi. Şimdi iki tane oyun göstereceğim size. Bu oyunlardan bir tanesinin adı Reanimal. Bu oyunu görünce aklınıza direkt Little
Ay bak bir şey söyleyeyim mi? Aha işte bak bana bunlarla gel ya. Bunlar benim oynayacağım oyunlar.
Nightmares geliyor olabilir. Çok normal. Çünkü bu oyunu yapanlar Little Nightmares 1 ile 2 oyununu yapanlar. Ve o kadar şık duruyor ki.
Oy.
Şimdi bu oyunu yapanlar abi Little Nightmares markasını bıraktılar. Çünkü Little Nightmares markası isim hakkı Namco'ya ait yani ve Namco ile yolları ayırdılar. Fakat demişler ki Namco ile yolları ayırmış olabiliriz. Little Nightmares 3'ü yapamıyor olabiliriz ama biz de kendi Little Nightmares 3'ümüzü yaparız kardeşim deyip Reanimal gibi bildiğin abi Little Nightmares 3'ün ruhani devam
Ama bir saniye ya bir dakika bu bir dakika bir dakika. Bu Little Nightmares diye bir dakika duyurulmadı mı? Bir saniye arkadaşlar. E bak. Bu oyun o oyun değil mi? Lan bir dakika. Bu başka o başka mı? Siz şaka yapıyorsunuz. İki farklı oyun. Bir şey söyleyeyim mi? Bak bir dakika. O zaman işler daha fazla değişir. Niye değişir? Şimdi Bu oyun 1 ve 2'yi yapanlarsa bu oynanır. Şimdi Little Nightmares 3'ü yapanlar daha önce öyle bir oyun yaptılar mı bilmiyorum. O zaman iki tane oynayacağımız oyun oluyor. Çok iyi.
Gibi bir oyun çıkarttılar yani. Ve işin üzücü tarafı şu.
Aa.
Bu oyunu gördükten bir yarım saat sonra Little Nightmares 3'ün de videosu yayınlandı. Ve yapan firma tabii ki de orijinal oyunları yapan firma değil, başka firma yapıyor. Yani Supermassive Games yapıyor. Ve aradaki fark çok fazla oğlum yani. Hani Reanimal o kadar güzel gözüküyor ki Little Nightmares 3 inanılmaz sönük kaldı yanında. İnternet yorumlara bakmadım ama %90 büyük ihtimalle benimle hemfikirdir diye düşünüyorum yani. İki oyunda birebir aynı neredeyse ve yani birinde desen ki hangisi daha gerçek Little Nightmares gibi duruyor, herkes
Bu arada Reanimal'ı oynarım çünkü yani Little Nightmares'ı ben şey yapmıştım. Neydi onun adı? Ben 1-2 oynadım. Oğlum çok iyi. Ama şey de oynamak isterim. Little Nightmares'a da bakarım, anladın mı? Vallahi var ha bak.
Nothing lasts forever.
Çok iyi. Bir dakika, bu da mı co-op oynanacak? Çevrimiçi eşli oğlum, ikisi de co-op geliyor. Bunu ben hani mümkünatı yok kaçırmamın, anladınız mı? Ben ikisini de oynarım. Yani tabii ki de Reanimal ilk yapımcılardan çıktığı için ilk bunu hangisi çıkıyorsa ama oynarım kesin.
Reanimal'ı gösterir. Çünkü o müthiş iç gıdıklayacak bir görsellik, bir atmosfer, bir fragman paylaşırken Little Nightmares 3 inanılmaz zayıf böyle, hani hakikaten bu ne şimdi falan diyeceğim bir fragman paylaştı. Görsel olarak da, ton olarak da, atmosfer olarak da diğerinin yanında yani hani diğeri 10 üzerinden 9'luk bir his veriyorsa böyle 10 üzerinden 4'lük bir his falan veriyordu Little Nightmares 3. Kingdom Come Deliverance 2'den de yeni video gösterildi. Ya bu oyunun grafikleri gerçekten çok iyi lan. Yani bütçeleri eminim ki abi işte hani diğer EA, Ubisoft vesaire onlar gibi değildir. Ama yani gerçekten o hani bütçedeki
Mert abi 5 mi arıyor? Ay oğlum Mert abi ne iş arayacak anasını satayım. Mert var ya Cord'le falan oynar o oyunu. Ya oynamak isterse oynarım ben. Seviyorum o tarz oyunları. Ama Mert'in vardır.
bir tık limitlerine rağmen çok iyi iş yapmışlar.
Hasta mısın?
İlk oyundan kazandıkları parayı belli ki ikinci oyuna yatırıyorlar yani.
Yo.
İkinci oyuna tutkuyla geçtiklerini hissettirdiler bana ve enteresan tarafı şu: şimdi Kingdom Come Deliverance'ın başındaki isim orijinal Mafya'yı yapan abi aslında. Bunu daha önce söylemiştim bir videoda. Yani ikisini de aynı videoda görmek, böyle bahsetmek falan bir enteresan geldi. Acaba adam ne hissetmiştir Mafya'nın yeni oyunu yapıldığını görünce? Ama zaten bu adamın şeyi ve olayı yani gerçekçilik takıntılı oyunlar yapmayı seviyor. Kingdom Come Deliverance'ın da esprisi biraz o, hani gerçekçi bir combat, gerçekçi bir açık dünya havası
Evet kanka, oyunlara para ayırmaya <laughs> başlamamızın zamanı geldi.
yaşatmak istiyor. Mafia da bunu zaten sağlamıştı adam ta 2001'de yani. O hala devam ettirdiği bir tutku. İkinci oyunla alakalı ama merak ettiğim şey şu: combat tarafında ne kattılar acaba? Çünkü Kingdom Come Deliverance'ın combat Aksiyon kısmı falan gerçekçi gözükse de yani çok da böyle
Ya bunlar mesela bana çok hitap eden oyunlar değil.
süper keyifli değildi benim için mesela. Hani ben tam bana geçmemişti o sistem. Ne yapmaya çalıştığını anlıyorum ama hani böyle çok eğlenceli gelmemişti yani. Belki ben yakalayamamıştım o eğlenceyi. Belki de bazı eksikler vardı. Onu ikinci oyuna kapatacaklardır. Çok merak ediyorum her halükarda. İlk oyunda çok saatler oynadım yani. Bayağı saatler oynadım. Ama ikinci oyuna daha fazla sevecekmişim gibi bir hissiyat var içimde. Şovda göstermediler ama Inzou isimli oyun da var. Duymuşsunuzdur belki abi. Bu Krafton'un yayıncılığını üstlendiği Sims benzeri
Bunun bak size bir şey söyleyeyim mi? Yani bunun kaçarı yok. Yani hani bu oyun kesinlikle oynayacağım yani. Bunu diyorum ya, hiçbir şekilde kaçarı yok yani. Sıkılır mısınız, sıkılmaz mısınız bilmiyorum ama ben bu oyunu yalarım yudarım kardeşim.
ama aşırı gerçekçi gözüken Sims diyebileceğimiz tatta bir oyun. Oyunun bu arada Steam'de böyle karakter oluşturma demosu yayınlandı. İndirip siz de bedavadan deneyebiliyorsunuz. 26 Ağustos'a kadar, 28 Ağustos'a kadar ne geçerliliği var. Oyunun iddialı olduğu yönlerden bir tanesi zaten farklı tipleri farklı şekillerde oluşturabilmek yani ve ki bunlar çok güzel gözüküyor. Yani Sims'te biraz daha böyle hani çizgi film vari bir hava varken burada abi Inzou'da bayağı gerçekçi bir havaya gitmişler yani. Bu havayı da tercih edecek oyuncular olacaktır ama hangi sistem bunu kaldıracak onu bilmiyorum. Biraz Sims'in esprisi şey çünkü 7'den 70'e herkesin oynamak istediği, herkesin oynamaktan keyif aldığı bir yapım yani böyle hardcore oyuncu olmayan, hardcore sistem toplamayan insanların da ya ki Türkiye'de zaten insanlar hardcore sistem toplayamıyor, ayrı bir dert de. Ama
Karakteri yayında yapacağız beraber. Vallahi bak bir şey söyleyeyim mi? Gerekirse karakteri bir saat yapacağız, 1,5 saat yapacağız, 2 saat yapacağız. Mutfağa gidip geliyorum. O karakteri beraber karar vereceğiz nasıl yapacağımıza. Ayşe arayı yesene. Masanın üstünde. Bu ne ya? Geldim agalarım, bacılarım.
her tarzda insanın, her sistemden insanın oynayabildiği oyun olarak bakılır diye hep Sims'e. Yani bu Inzou öyle olmayacak belli ki. O yüzden bize ne kadar geniş bir kitleye ulaşacak göreceğiz. Tabii bir de karakter oluşturma kısmı çok güzel gözüküyor. Eyvallah, hakikaten karakterler böyle cillop gibi duruyorlar. Yani çok detaylı duruyorlar. Ama yapılabilecek şeyler açısından ne kadar çeşitli olacak onu da görmek lazım. Çünkü biraz Sims gibi oyunların olayı da o. Hani gerçek hayatı simüle ediyorsun ama ne kadar keyifli edebiliyorsun, ne kadar farklı şeyler yapabiliyorsun, nasıl mekanlar oluşturabiliyorsun, nasıl evler dizayn edebiliyorsun falan, bunları da bir görmek lazım.
Hoş buldum.
Ama gösterilen her şey insanların ilgisini çekiyor. Bu türün sevdalılarının böyle dikkatini çekmiş. Kaldı ki Sims dışında zaten bu tatta çok fazla oyun da yok yani rekabete girebilecek. Aslında bu açıkta bir alan bir yandan. Firmaların çok fazla kısmı buraya girmiyor. Niye bilmiyorum. Bir ara bir oyun yapılıyordu. O iptal edildi diye hatırlıyorum. Sims'e rakip olması planlanan bir oyundu. Ama altından kalkamadılar ve iptal ettiler yani. Yani Inzou'nun da işi o yüzden kolay değil. Ama arkasında güçlü bir finansal destek var. Bu finansal desteği böyle iyi bir teknikle falan birleştirebilirlerse sağlam
Bak ben hala söylüyorum, bu oyun olup da bir şekilde online'a falan açılırsa Kabus.
Bir şey çıkabilir. Dune Awakening, eğer MMO Survival oyunu seviyorsanız abi Dune Awakening'de gösterildi, detaylı olarak gösterildi hem de. Klasik böyle açık dünya işte craft yaptığın, aksiyona girdiğin, işte bir şeyler böyle build ettiğin, helikopter, helikopter, carçurt, uçak uçak sürdüğün, yani Dune evreninde artık hani onların adı neyse yani. Ve atmosferi de çok iyi veren bir oyun çıkartmışlar ortaya. Bayağı Dune sevdalısı insan bu oyunu bekliyor biliyorum. Böyle bu tarz online survival oyunları seven insanlar da bekliyordur muhakkak yani. Bence tema ile oynanışı bu kadar iyi birleştirmesi onlar adına çok olumlu, çok pozitif.
Teşekkür ederim.
Eminim ki yani normalde oyun oynamayan pek çok oyuncu bile sırf Dune evrenine
Ya bak şimdi Inzo'ya Sims'i ezecek gibime geliyor. O biraz farklı. Şimdi bazı oyunlar var. Hiçbir şekilde tahtları sarsılmıyor, anladın mı? Böyle sarsılıyor gibi oluyor. Ama sonra insanlar tekrar şeye dönüyor işte, eski oyuna geri dönüyor. Yani çok da ben emin değilim ondan kaynaklı.
o şekilde girmek için bu oyuna şans verecektir. Dying Light Beast de duyuruldu bu arada. Yepyeni bir Dying Light oyunu. Hatta ilk oyundaki karakterimiz Crane başrolde yine. Silahların daha bol olacağı bir oyun olacak. Böyle 20 saatlik bir hikaye modunun olacağı
Canım ben Tuğkan'ı oynatmaya çalışıyordum. Mert'e değil ki onu.
söyleniyor. Yani çok büyük bir oyun olmayacak Dying Light 2 gibi.
DBD aynen öyle.
Biraz daha ara oyun gibi çıkaracaklar anladığım kadarıyla. Dying Light'ı seven bir insan olarak bekliyoruz abi. Ve en enteresan projelerden bir tanesi Secret Devil isimli yeni bir seriydi. Yani bir antoloji aslında. Bu Amazon'un Prime platformunda yayınlanacak. 15 özel bölümden oluşacak bir seri. Bunu Love, Death and Robot diye bir animasyon serisi vardı ya, böyle onun gibi düşünebilirsiniz. Yapan ekip zaten aynı ekip. İlk Deadpool'u da yöneten abi başında projenin. Her bölüm farklı bir oyunla alakalı farklı bir hikaye anlatacak aslında.
Tuğkan yönetecek evet.
Fragmanını aşırı beğendim bu arada yani ki zaten anons eden abi de hani projenin başındaki abimiz de böyle duygusallaştı <laughs> anons ederken yani adam artık ne çektiyse onu yaparken 3 yıldır üzerinde çalışıyorlarmış bunun. Ciddi emek verdik diyor yani ve çok heyecanlı olduklarını söylüyorlardı ki yani gördüğüm şey de benim hoşuma gitti. God of War'dan bölüm izleyeceğiz, Warhammer'dan bölüm izleyeceğiz. Yani böyle farklı oyun evrenlerinden yeni evrenler de olacak bu arada. Yani farklı oyun evrenlerinden oyunlar seyredeceğiz. Eğer strateji oyunlarını seviyorsanız Civilization 7 zaten radarınızda diye tahmin ediyorum. Ulan o kadar güzel tatlı bir fragman yapmışlar ki benim bile gazımı
Oha, strateji oyunu sevmem de bu görseller ne? Böyle mi oluyor?
getirdi yani. Ben strateji oyunlarıyla uzun zamandır böyle aram yok. Zaten Civilization serisi hiç aram olmadı. Benim oynadığım Total War serileriydi genelde ama bununla beraber Civilization'a bir giresim geldi. Hani medeniyet kurmak, o medeniyetlerin gidişatını görmek falan. Görsel olarak da çok hoş
Peki yok mu FIFA'da kariyer yapmam? Bak gerçekten diyorum. Yo bu oyun bak bir şey söyleyeceğim. Hiç sevmem strateji oyunu ama bu oyun çok iyi görünüyor.
duruyor. Yani bilmiyorum, acaba bu sene böyle bir Civilization 7 kariyerine falan mı girsem diye bir düşünmedim değil yani. Bakalım eğer o zaman yakalayabilirsem, kendime de bir inancım olursa girişeceğim. Predecessor isimli bir oyun gösterdiler. Free to play bir oyun kendisi. Yani ben bilmiyordum böyle bir oyun olduğunu ama çok hoş duruyor.
Ama çıkmış.
Yani girip böyle oynamak isteyen, deneyen varsa, bu tarz böyle aksiyon MOBA oyunlarını seviyorsanız abi, third person shooter'lı falan, iyi grafikli bir şey de olsun diyorsanız bakabilirsiniz. Free to play'miş. Yani normalde öyle free to play oyunlar çok aram olmadığı için böyle hani videolarda yer vermiyorum kendim ilgilenmediğim için ama bunu böyle havası havası falan bir değişik geldi yani, bakmak isteyen baksın diye koyayım istedim. Path of Exile 2 de gösterildi bu arada, zaten çok beklenen bir oyun yani erken erişim için çıkış tarihi verdiler en sonunda. Ve sunumda gördüğünüz gibi hiç etkilenmediğinizi tahmin ettiğim bir oyundan bahsedeceğim. Batman Arkham'ın VR oyunundan. Ya şimdi bu oyun belli ki MetaQuest yani Facebook tarafı işte para vermiş bizim Quest'e özel oyun yapın diye. Yapımcı ekipler de gitmişler böyle bir VR oyunun işte hazırlamışlar. Batman oluyorsun güya da dövüyorsun dövüyorsun falan. Arkham ismini de kullanmışlar hani milletin dikkatini çeksin diye. Ama şöyle bir problem var abi. Bir VR oyunu insanlarda bayağı gazı kaçık bir şey yani. Çünkü insanlarda o kadar fazla VR kullanımı yok.
Ve bu artmayacak gibi duruyor böyle gittiği sürece. İkinci konuda VR oyunlarını YouTube üzerinden veya böyle video ile göstermek çok zor. Gerçekten anlayamıyorsun abi. Ya dünyanın satması en zor şeylerden bir tanesi VR oyunu olabilir. Çünkü video izleyince insanın kafasında bir şey canlanmıyor. Ya eğer VR
Bu arada evet ya. Yani çok saçma değil mi? En sevdiğin oyun hangisi? Ben birçok oyun seviyorum. Stardew Valley oynamayı düşünüyorum. Zannetmiyorum ya, düşünmüyorum. Bizimki oynaması herhalde öyle şeyler.
kullandıysanız aşağı yukarı tahmin edebiliyorsunuz. Ha tamam burada böyle yaparsın, burada şöyle yaparsın ama VR kullanmayan biri için o heyecan duygusunu vermiyor. Çünkü görsel olarak da VR oyunları YouTube'dan izlediğin zaman çok güzel durmuyorlar. Aslında hani VR kaskını takıp içine girdiğin zaman böyle görsellik etkiliyor seni. Batman'de de muhakkak etkilenirsin yani içine girince böyle bakınca ama videosunu seyredince kaplama kalitesi, çözünürlük, işte texture modeller falan hepsi böyle çok düşük geliyor gözüne. Normal olarak çünkü zaten 360 derece modelledikleri için mesela 360 derece sahneyi göstermek
Ben Detroit'i iki kere bitirdim.
istedikleri için kaplama kalitesini böyle tavana vurduramıyor adam. Ya bu yüzden YouTube'da böyle izlemesi en dandik şeylerden bir tanesi bu tarz VR oyunlarının videoları olabilir. Ya eğlenceli bir şey yapacaksın, böyle konsept o kadar eğlenceli olacak ki insanlar izleyince aa bu ne acayip bir şeymiş diyecek.
Ay bu çok eğlenceli.
Ya da böyle gerçekten iddialı bir şey yapacaksın. Yani Half-Life Alyx mesela bence o açıdan çok cuk bir örnekti yani. Çünkü gerçekten iyi gözüken, yani YouTube'da izlediğin zaman da iyi gözüken bir görsel kaliteye çıkmayı başarmışlardı. Ya bir de Meta Quest 3 özel diyor. Ulan daha Meta Quest 2'nin şeyi çıkmadı, 40'ı çıkmadı ama Meta Quest 3 özel oyun mu yaptınız yani? Hani gerçekten tebrik ediyorum yani. İnsanlar böyle alası kalmaz ki. Ben şu an Meta Quest 4'ü bekleyeyim o zaman yani. Ya birlik 2 sene sonra ona özel oyun çıkacak. Yani Meta Quest
Bir dakika lan, bir de ben oynayamayacak mıyım mesela? Üçe mi çıkmış bu?
2'ye niye adapte etmiyorlar, onunla uğraşmıyorlar? Hiç anlamadığım bir şey oldu. The First Berserker Khazan. Bu da Souls benzeri dediğimiz oyunlardan bir tanesi. Görsel tarzı hoş duruyor. Oynanış tarafında ne vaat edeceğini göreceğiz. Bana sanki biraz böyle kısır bir oyun
<laughs> Ne demek lan sadece 3'e çıkmış, çok saçma.
olacakmış gibi hissettiriyor. Belki fragmanda tam onu belli edemiyor olabilirler. Ama radarıma soktular bu oyunu. Hani benim radara aldığım oyunlardan bir tanesi oldu. O yüzden artık hani bekleyeceğim. Ben bakacağım yani. Peter Molyneux'un da oyununu gördük. Peter Molyneux ismine şimdi aşina olmayabilir yeni oyuncular ama kendisi bir efsanedir. Hem iyi anlamda hem kötü anlamda. Birincisi Fable, Black and White gibi böyle Populous gibi enfes oyunlar yaptı yani. Bu açıdan çok saygı duyulan bir insan. Fakat öte yandan büyük de sıkar. Yani büyük palavracıdır <laughs> kendisi. İşte öyle bir şey yapacağız ki daha önce hiç görmediğimiz bir şey olacak. İşte Fable'da çoluğunun çocuğunu bilmem ne yapacağım. Cartür falan filan diye böyle havadan sıktıkça sıkar abi. Bu yüzden çok böyle adı kötü niyetli değil de hani iyi niyetli böyle abi sen gene bizi koparıyorsun ya muhabbetlerine çok karışmıştır yani. Uzun yıllar sonra da kendi orijinal köklerine dönen kafada bir şey yapmasına çok sevindim. Çünkü gerçekten gösterdiği şey yani böyle teknik anlamda biraz böyle eski usul bir oyun gibi duruyor olabilir ama mekanik anlamında çok acayip.
Bu ne lan? <laughs>
Zaten bu adamın oyunları genelde detayda böyle enteresan şeyler sunmasıyla öne çıkan oyunlar olur. Çünkü baktığınız zaman abi bu oyuna böyle
Bir dakika, çok iyi. Elden Ring girmeyeceğim galiba canım ya.
klasik bir şehir kuruyorsun. Gece saldırı oluyor. O saldırı yapıldığı zaman da işte şehri savunuyorsun yapısı var. Fakat şehri kurup insanları idare etmek aslında klasik sistemden biraz farklı olarak değişik şeylere gebe olabiliyor. Mesela insanların ne yedireceğini sen seçiyorsun. Yani istersen fare bile yedirebilirsin. Öyle bir şeyden bahsediyorum. Aynı şekilde parça parça silahları craft edebiliyorsun.
Aa.
Yani askerlerin neyle savaşa girecekse onu craft edebiliyorsun. İşte ucu ekmek olan bir silah yapabiliyorsun. Bir de bunun üzerine şey eklemiş böyle istersen gidip Hero'nu da kontrol edebiliyorsun. İşte akşam olduğunda düşmanlar saldırıyor dedim ya. Düşmanlar saldırırken abi Hero'nun kontrolünü eline alıp onunla sen de savaşabiliyorsun. Ama onu kenara
Bir dakika, ben bunu şey yaparım. Oynayabilirim, bu güzelmiş. Orkun izlemedim, birazdan izleyeceğim.
Atıp böyle sen kendin böyle bir el olarak da savaşabiliyorsun. Zaten bir eli kontrol etmemizin sebebi bunun tanımlamasının açık dünya tanrıcılık oyunu olması. Ya bu adamın kendi tanımı yani. Sen böyle üst seviye bir varlıksın ve köylülerin hayatını idame ettiriyorsun, kontrol ediyorsun gibi bir durum var. Black and White oynayanlar zaten buna aşina olacaktır. Hani nasıl bir şey vaat edeceğini. Ama bence bu göründüğünden daha farklı ve değişik bir şey olarak oyuncuları heyecanlandıracak çıktığında. Bir de asıl mevzu Borderlands 4 duyuruldu.
Oynanabilir.
Borderlands'te hiç alakam olmadığı için yani çok heyecanlandım bir yapım diyemem yani. Oynamayı denedim ama benim tarzını çok sevmedim. Belki Borderlands 4'le beraber seriye dalmış olurum ben de. Göreceğiz çıkınca. Orhun'la beraberiz bu arada. Şöyle bir şey yaşadık abi. Şansımıza böyle işte damga basılıyor bizim kolumuza. Şöyle bir damga.
Aa, evet.
Aa, bu damga basıldı içeri girerken. Bu damgayı basan çocuk da Türk bir arkadaşmış. Tanıdı. Tanıyınca dedi ki abi ben size de VIP bilet vereyim dedi. VIP bileklik verdi böyle. Bu VIP bileklik sayesinde etkinlikten sonra özel bir şeye girebiliyorsun. VIP alana girebiliyorsun böyle. O VIP alanda Phil Spencer, Troy Baker gibi isimler vardı. Ama o kadar cool'du ki herkes gidip fotoğraf çektirelim mi diyemedik.
Vay.
Çünkü bizim orada olmamamız gerekiyor. O kadar belli ki yani.
Evet. O yüzden şahit olayım diye getirdik. Gerçekten gördük arkadaşlar.
Evet, gerçekten.
<laughs>
<laughs> Yani abi çıkarıp adamın suratını çekecek halim
<laughs> Nisan'cığım
Evet.
yok yani.
hoş geldin.
Ya bir an düşündüm ama çok yani çok ayıp olurdu be yani.
Evet. Yani şimdi adamlar bir de o kadar derin muhabbet ediyor ki belli ki sektörü kurtarıyorlar diyeceğim ama sektörün içine şimdi Phil Spencer arkamdan gelip bir şey demesin lan. Adam burada adını vere vere konuşuyoruz burada bağıra bağıra ama herif şurada yani çıkıp ne diyorsun lan sen de şöyle kulağıma bir çekse yapacak hiçbir şeyim yok.
Ya daha çok fazla oyun var. Ufkun da attı bana bayağı böyle bir dünya oyun.